Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane tatlısı olan tahinli çörek tarifimle geldim. Gerçekten mükemmel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyor. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabıma 1 bardak ılık süt, 1 bardak ılık su, 1 bardaktan 1 parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. Yarım paket yaş mayayı elimle ufalıyorum üzerine. Daha sonra 5 yemek kaşığı tepeleme toz şeker ekliyorum. Daha sonra maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar spatula yardımı ile karıştırıyorum. Maya ve şeker tamamen eridikten sonra azar azar un ilavesi yaparak yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğurmamız gerekiyor. İlk başta hamuru biraz ekleyeceğim. 2 bardak kadar eklemeniz yeter eğer ölçü ile ekleyecekseniz. Bu tarifte toplamda 4,5 bardak un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen unu kontrollü bir şekilde ekleyiniz. Biraz un ekledikten sonra bir çimdik kadar tuz da ekliyorum ben. İsterseniz eklemeyebilirsiniz ama ben tatlı oranını dengelediğini düşündüğüm için birazcık tuz da atıyorum. Hemen yoğunlaşıncaya kadar spatula ile karıştıracağım. Daha sonra spatulayı çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamur işlerinde dikkat etmeniz gereken en önemli nokta hamuru güzel yoğurmaktır. Bunu bütün videolarımda belirtiyorum. Lütfen hamuru güzel bir şekilde yoğurun ki alacağınız sonuç mükemmel olsun. Hamuru güzel yoğurmazsanız yapacağınız tariflerde istediğiniz sonucu alamazsınız. O yüzden ilk olarak hamur işlerine başlarken hamuru güzel yoğurmakla başlayalım. Hamurum istediğim yoğunluğa geldi. Hemen spatulamın üzerine çok az un ekliyorum. Daha sonra spatulamı içerisinden çıkartıyorum. Spatulayı çıkarttıktan sonra da biraz yoğuracağım. Daha sonra hamurumu masaya alacağım. Masada da bir 5-6 dakika kadar yoğurmanızı tavsiye ederim. Ne kadar güzel yoğurursanız dediğim gibi o kadar güzel sonuçlar alırsınız.
Azar azar un ilavesi yaparak elimle yoğurmaya devam ediyorum. Bu şekilde yoğurma kabında bir süre yoğurduktan sonra tezgahta da yoğuracağım. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini mutlaka ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu sevdiğiniz kişilerle de paylaşabilir. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi için bu çok önemli bir adım. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu bu şekilde 5-6 dakika kadar yoğuracağım. Hamurumu yoğurduktan sonra yoğurma kabına tekrar alacağım. Daha sonra hamurumu 1,5-2 saat kadar dinlendireceğim. Hamur 2 katına çıktıktan sonra hamuru kullanabilirsiniz. Ben hamuru istediğim kadar yoğurdum. Buraları kesmedim. Sizlere daha faydalı olabileceğini düşündüğüm için hemen hamurumu yoğurdum. Hamurum ele yapışmayan fakat yumuşak bir hamur oldu. Hemen yoğurma kabına alıyorum. Üzerini bir streçle kapatıyorum. Daha sonra kalınca bir bezin içerisine sarıyorum. 1,5 saat kadar dinlendirdim. Hamurum 2 katına çıktıktan sonra kullanacağım. Hamurumu 1,5 saat kadar dinlendirdim. Bu sizlerin oda ısısına veya evin ısısına göre değişiklik gösterebilir. Hamurunuz 2 katına çıktıktan sonra kullanabilirsiniz. İlk olarak hamurum yumuşacık bir hamur. Hemen hamurun havasını alıyorum. Hamurun havasını almayı lütfen ihmal etmeyin. Eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işlerinde sizlere maya tadı gelecek ve maya kokusu alacaksınız. O yüzden lütfen buna dikkat ederek hamur işlerinizi hazırlayın. Hemen hamurumu bu şekilde yuvarlak bir forma getireceğim. Daha sonra hamurumu bir hamur kartı ile ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra kestiğim parçaların her birini de 4'e bölerek bu şekilde 8 eşit parça elde ediyorum. Daha sonra bu hamurlardan 8 eşit beze yapacağım. Bezeleri eşitlemek için büyük olan hamurlardan birer parça alıyorum bu şekilde. Hepsinin eşit olabilmesi için hemen bezelerimi bu şekilde elimde hazırlıyorum. Bezelerimi hazırladıktan sonra 15 dakika dinlendirmem gerekiyor. 15 dakikanın sonunda açmaya başlayacağız.
Hemen bezelerimi hazırladım. Üzerine bir poşetle kapattım. İsterseniz mutfak beziyle de kapatabilirsiniz. 15 dakika kadar dinlendirdim. Hemen iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için 300 gram tahin, 1 bardak toz şekeri karıştırıyorum. Tamamen karışıncaya kadar bu şekilde kaşıkla karıştırıyorum. Bardak ölçüsü de isterseniz birebir kullanabilirsiniz. 1 bardak tahin, 1 bardak toz şeker olarak isterseniz o şekilde de hazırlayabilirsiniz. İçerisinin tatlı oranına sizler de tadına bakarak ayarlayabilirsiniz. Tahini bu şekilde hazırladıktan sonra tahini sürmekte biraz zorlandığım için yarım çay bardağı sıvı yağ da ekledim. İsterseniz sizler de ekleyebilirsiniz. Ben bu aşamada eklememiştim. Sürdüğüm zaman çok yoğun olduğunu düşünüyorum. O yüzden yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyerek tahininizi yumuşatarak daha sürülür bir hale getirebilirsiniz. Hemen tepsimi unladım. Bezelerimi tepsiye alıyorum. Bezeleri tepsiye aldıktan sonra üzerini tekrar poşetle kapatıyorum. Kurumaması için hemen ilk hamurumu açmaya başlıyorum. Hamuru açabildiğiniz kadar ince açmalısınız. Ben oklava kullanıyorum ama sizler merdane ile de açabilirsiniz. Hangisi size rahat geliyorsa o şekilde açın hamurlarınızı. Size ilerleyen dakikalarda inceliğini göstereceğim. O kadar ince olması yeterli olacaktır. Oklava ile hamur açarken dikkat etmeniz gereken hamurun ortasına çok değil, yanlara daha çok basmalısınız. Çünkü ortası zaten ister istemez açılıyor ve inceliyor. Parmaklarınızı daha çok yanlara çalıştıracaksınız. Bu şekilde hamuru hafif unladım. Gördüğünüz gibi ortaya çok basmamaya dikkat ediyorum. Çünkü ortaya bastırdığım zaman ortası incelecektir. Kenarları da kalın kalacaktır. Hemen kenarlarını da biraz daha dengelemek için oklavam ile bu şekilde düzeltiyorum. Oklava ile kenarlarını biraz düzelttikten sonra hemen sizlere inceliğini göstereyim. Gerçekten incecik bir hamur oldu. Hemen iç harcını döküyorum. Kıvamını dediğim gibi yarım çay bardağı sıvı yağ ile açtım. Bu şekilde açtıktan sonra çok kenarlara gelmemek kaydı ile güzelce sürüyoruz. Çünkü çok kenarlara sürerseniz bu sefer sardığınız zaman taşmalar olacaktır.
Kaşık yardımı ile her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Dediğim gibi kenarlarına çok taşırmıyorum. Bu şekilde sürmeniz yeterli. Daha sonra bu şekilde sarıyorum. Sararken ne sıkı sarın ne de gevşek sarın. Normal bir şekilde sarıyorum bu şekilde. Sardıktan sonra birkaç kez masaya vurarak hamurumuzu büyüteceğiz. Hamurumuz biraz daha incelecektir. Bu şekilde masaya vuruyorum. Hamuru biraz büyüttükten sonra sağlı sollu olacak şekilde çeviriyoruz bu şekilde. Bu şekilde çevirmeyi atlamayın. Daha tel tel ve daha güzel olacaktır. Bu şekilde de çevirdikten sonra daha sonra kendi etrafında çevirerek gül şekli veriyoruz. Çevirirken de döndüre döndüre çeviriyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Üzerini bir poşet yardımı ile kapatıyorum ki üzeri kurumasın. Hemen sizler için bir tane daha hazırlıyorum. Hamurumu bu şekilde istediğim inceliğe gelinceye kadar açacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum bırakmanızı rica ediyorum. Kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı fikirleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Tarifimi denedikten sonra mutlaka dönüşlerinizi bekliyorum. Hemen hamurumu açtım. İç malzemesini sürdüm bu şekilde. Daha sonra sarıyorum. Dediğim gibi ne çok sıkı sarıyorum ne de gevşek sarıyorum. Normal bir şekilde sarıyorum. Sardıktan sonra birkaç kez masaya vurarak hamurumu büyütüyorum bu şekilde. Bu şekilde vurduğunuz zaman daha da büyüyecek ve daha da incelecektir. Bu şekilde inceldikten sonra hemen videoda görüldüğü gibi sağlı sollu olacak şekilde çeviriyorum. Lütfen bu çevirme kısmını atlamayın. Çünkü bu şekilde hem biraz daha incelecek hem de şekli daha güzel olacaktır. Tel tel ayrılacaktır. Hemen bu şekilde çevirdikten sonra kendi etrafında gül şekli veriyorum. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Üzerini bir poşetle kapatıyorum. Bu şekilde 15-20 dakika kadar dinlendiriyorum. Tahinli çöreğim biraz daha büyüdü. Hemen üzerine yumurta sarısı, 2 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Bu şekilde karıştırdım. Daha sonra her yerine gelecek şekilde güzelce bol bol sürüyorum.
Yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra ilk olarak susam serpiyorum. Daha sonra iri kıyılmış ceviz serpeceğim. Gerçekten çok yakışıyor ve çok güzel oluyor. Mutlaka sizler de bu şekilde serpip hazırlayın ve her gün olsa yiyebileceğim bir lezzet. Çok beğeneceğinizden eminim. Tarifime çok güveniyorum. Bu şekilde cevizlerimi de ekliyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kontrollü bir şekilde nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Ve tahinli çöreğim fırından çıktı. Gerçekten mükemmel oldu. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Çok lezzetli görünmüyor mu sizce de? Gerçekten çok lezzetli oldu. Abartmıyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videonun ilerleyen dakikalarında ne kadar tel tel ve güzel olduğunu sizler de videoda göreceksiniz. Videomu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Yeni tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Tariflerimi güvenle deneyebilirsiniz. Beğenmediğim hiçbir tarifi kanalıma koymuyorum. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.